Transport and Environment raporu, lityum iyon pillerin geri dönüşümünün kritik materyal ihtiyacını %60 oranında karşılayarak ithalat bağımlılığını azaltabileceğini vurguluyor. Rapora göre Avrupa'da pil geri dönüşümünün 2035 yılına kadar 6 milyar avro değerinde bir ekonomi yaratabileceği ve çevresel faydalar sağlayacağı öngörülüyor. SolarPower Europe tarafından yayınlanan Sürdürülebilir Güneş, Tedarik Zinciri Boyunca Çevresel, Sosyal ve Yönetişim Eylemleri adlı rapor, sektörün tam döngü sürdürülebilirlik hedeflerini detaylandırıyor. Rapor, imalattan geri dönüşüme kadar tüm süreçlerde çevre dostu, adil ve şeffaf bir iş modeli benimsendiğini vurguluyor. Türkiye'de yeni binaların enerji verimliliğini artırmak ve çevresel etkilerini azaltmak amacıyla başlatılan neredeyse sıfır enerjili bina uygulaması kapsamında Çevre Şehircilik ve İklim Değişikliği Bakanlığı, yenilenebilir enerji kullanım zorunluluğunu iki katına çıkararak %5'ten %10'a yükseltti. Global Enerji Monitör'ün 2024 3. çeyrek raporuna göre Türkiye'de 3 kömürlü termik santral projesi iptal edildi. Ancak Türkiye, OECD ülkeleri arasında yeni kömür santrali izinlerini yasaklama taahhüdünde bulunmayan tek ülke olarak öne çıkıyor. Uluslararası Enerji Ajansı'nın yayınladığı Kömür 2024 raporuna göre bu yıl küresel kömür talebinde rekor bir artış bekleniyor. 2020'de pandeminin etkisiyle düşüşe geçen kömür tüketimi güçlü bir toparlanmayla 2023'te 8,77 milyar tonla zirveye çıkacak. Ancak bu seviyenin 2027'ye kadar büyük ölçüde değişmeden kalacağı tahmin ediliyor. Avrupa Birliği İstatistik Ofisi Eurostat'ın 2023 yılı verilerine göre Avrupa Birliği'nde yenilenebilir enerji kaynaklarının toplam enerji tüketimindeki payı %24,5'e yükseldi. Bu oran 2022'de %23 olarak kaydedilmişti. Türkiye, yeşil hidrojen üretiminde kritik öneme sahip olan elektrolizör teknolojisini yerli imkanlarla üretti. TÜBİTAK Marmara Araştırma Merkezi tarafından geliştirilen ve %99,9 saflıkta hidrojen üretebilen proton değişim membran tipi elektrolizör, Türkiye'nin hidrojen teknolojilerindeki ilk yüksek kapasiteli yerli ürünü oldu. SolarPower Europe'un yeni raporu, Avrupa Birliği'nin güneş enerjisi sektöründe büyüme ve yatırımlarda keskin bir yavaşlama yaşadığını ortaya koydu. Son yıllarda %40'ın üzerinde yıllık büyüme oranlarına ulaşan Avrupa güneş enerjisi sektörü, 2024'te yalnızca %4'lük bir büyüme ile karşı karşıya. Bu, 2023'teki %53 büyüme oranına kıyasla %92'lik bir yavaşlamaya işaret ediyor.